Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size H G S geçişlerinizi nasıl görebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Bunun için yapmanız gereken arama motoruna karayolları geçiş ihlali yazıyorsunuz. Yukarıda da gördüğünüz gibi. Bunu yazdıktan sonra Karayolları Genel Müdürlüğü geçiş ihlal sorgulama diye yazan yere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizden istenen bilgileri giriyoruz. En üst tarafa plakamızı gireceğiz. Altına burada yazan bilgileri gireceğiz. İlk başta toplama işlemi veriyor. Gördüğünüz gibi altı artı on altı yazmış. Bir boşluk bırakıyoruz ve sonradan da gördüğümüz sayıları yazıyoruz. Aşağıda bir kutucuk var, okudum anladım diye onu işaretliyoruz. En üst tarafa da plakamızı yazdıktan sonra sorgulama yerine bastığımız zaman geçişlerimizi görebileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sorgulamaya bastığımız zaman bütün yollar geliyor arkadaşlar. Geçtiğiniz veya geçmediğiniz her yer gelir. Bunlar geldikten sonra hangisinden geçtiyseniz burada tutar yazar. Eğer hepsine tek tek bakmak istemiyorsanız en aşağıya indiğiniz zaman toplam borcunuzu da görürsünüz. Şu an bende hiçbir şekilde borç olmadığı için sıfır olarak gözüküyor. Eğer borç olursa hangi yoldan geçtiyseniz onun sağ tarafında toplam yazan şurada borcunuz gözükür ve ödeme butonu olur. Ödeme butonuna tıkladığınız zaman kredi kartınız veya banka kartınızla ödeme yapabilirsiniz. Veya bu yoldan geçtiniz, burada beklemediğiniz bir tutar varsa bu yolların altında bunların müşteri hizmetlerinin numarası var gördüğünüz gibi şurada. Buradan da bu numaralara ulaşarak, arayarak istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.